Arkadaşlar bir dakikada tüm logaritma kurallarını tekrar edelim. Bunlar aynı olursa sonuç 1. İçerisi 1 olursa sonuç 0. Bakınız bu şekilde tabanın da üssü var. İçerisinde üssü varsa m bölü n şeklinde yazacaksınız. Bu paya bu paydaya gelecek sonra aynı yazacaksınız. Çarpma varsa toplama şeklinde ayrılacak. Bakın tabanlar aynı olacak dikkat et. Bölme varsa çıkarma şeklinde yazacaksınız. Burada arkadaşlar bununla bu yer değiştirebiliyor. Dikkat edin. A ile C yer değiştirdi. Burada istediğiniz tabanda bunlar aynı olmak şartıyla yazabiliyorsunuz yine bu şekilde. Elan varsa logaritma yi tabanında x. Arkadaşlar vermemişse tabanı taban 10'dur. Ee, burada meyleni yer değiştirirseniz bir bölü şeklinde yazmak zorundasınız. Tamam mı? Bir de arkadaşlar şu kurallar var. Bakınız taban 1 olmayacak. Taban 0'dan büyük olacak. İçerisi 0'dan büyük olacak. Eşsizlikle karşılaşırsanız eğer taban 0 ile 1 arasındaysa x büyüktür y olacak. Ama buradaki taban 1'den büyükse... O zaman arkadaşlar yönünü değiştirmenize gerek yok. SS alın. Youtube yektumat yazdığınız zaman arkadaşlar uzun konu anlatımına ulaşabilirsiniz.